Şimdi burada şuradaki dokunmatik pulların olduğu yer şuraya tanımlı.
Tamam.
Hangi sayfaya geçersek oranın satışını yapıyoruz. Örnek veriyorum, şu anda B'ye bastım. Bu ekrandayız. Şuradaki kırmızı sivitten mesela 2 adet satalım. 2 çarpı sivit. Bunu nakit dediğimiz zaman direkt nakitten kapatıyor. Aynı şekilde örnek veriyorum 3 çarpı dedim. Yine sivit seçtim. Burada ara toplam diyorum. Ara toplamda 299.97. 99.97 nakit. Geri kalanını ise Yapı Kredi'den alalım. Nakit diyorum ve satışımızı sonlandırıyoruz. Bunun haricinde yine ekrana almış olduğumuz ürünler falan da var. Burada müşteriyi de sorgulayabiliyoruz. Ürün aramasını da buradan yapabiliyoruz. Başka da buradan söyleyecek bir şey yok. Fiyatlı satışı da gösterelim buradan bu arada. Şuradan kapatayım. Fiyatlı satış dediğimiz zaman mesela 50 liralık departman 18'den bir ürün satalım. 20 liralık 8'den, 20 liralık 1'den, 20 liralık KDV 0'dan satıyoruz. Nakit dedik, bu da gitti. Burada fiyat gör butonumuz aktif. Ürünün barkodunu okutup direkt fiyatını görebiliyoruz. Barkodumuz yok burada. Böyle.